Truva Edebiyat Dergisi 8. Öykü Yarışması birincisini açıklıyoruz. Jüri heyetimizin verdiği kararla öykü yarışmamızın bu yılki birincisi bize gelen sıralamadaki 4 numaralı öykü Şehri İstanbul Yanarken Gülfidan isimli öykü yarışmamızın birincisi olmuştur. Yazarını tebrik ediyoruz. Diğer bütün katılımcılarımızı ve diğer bütün dereceye gelen öykülerimizin yazarlarını da aynı şekilde tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz.
Ve tabii ki birinci gelen öykünün bir güzel yorumunu almak isteriz, değil mi? Onun da bir değerlendirilmesini almak isteriz. Neden birinci Şehri İstanbul Yanarken Gülfidan? Bu sorunun cevabı için ben Hakan Bey'e söz vermek istiyorum. Buyurun Hakan Bey.
Şehri İstanbul yanarken aslında sizin ve Ayfer Hanım'ın da değerlendirmesi gereken, sizin de yorumunuzu gerektiren bir öykü. Günümüzü değil, yani şu anı değil, yaşadığımız zamanı değil, geçmişi yazmak, geçmişin dilini kurmak, geçmişin coğrafyasını, iklimini kurmak aslında kolay bir şey değil öykü için düşündüğümüzde. 1730'ların İstanbul'una gittim, orayı yaşattı, kurduğu dille o iklimi, o atmosferi ben yaşadım. O anlamda anlatmaya azmettiği dönemi yaratabilmiş olduğu için bence bu öykü güzel bir öyküydü. Birçok güzel öykü vardı ama Şehri İstanbul Yanarken Gülfidan içindeki öyküsüyle de, hikayesiyle de, iç anlatısıyla da güzeldi. İlgi çekiciydi. Tarihi seviyorum. Tarihle ilgili bir şeyler okurken de hep heyecan duyarım. Böyle ilk okuduğum tarih romanını hatırladım. Tabii sizin haremdeki cinayeti hatırladım. Ayfer Hanım'ın Oyalı Kase'yi düşündüm.
Ayfer Hanım'ın. Evet. Bize de sanırım atıflar oradan geldi.
Çünkü bugünü anlat.
Tarihi romanlardan dolayı.
Evet, tabii. Tabii Ayfer Hanım'ın Oyalı Kasesi'ni okurken de ben yine aynı heyecanı duymuştum. Çünkü orada da o dönemi, o yüzyılı kurmak kolay bir şey değil. Sizin haremdeki cinayette de aynı şekilde o heyecanı gerçekten duyarak okumuştum. Her ikinizi de tebrik etmek istiyorum. Öykünün yazarını da tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Güzel yazmış, hissettirmiş, kurgularken, olayları akıtırken, olaylar geçerken biz o anı yaşıyoruz. Bugünü değil de sanki 1730'ları yaşamış gibi oluyoruz. O anlamda başarılı buldum. İyi işlenmiş bir dili var. Emek verilmiş diye hissedilen Olarak da benim hoşuma gitti. Ama herhalde sizler de değerlendirme yapmak istersiniz. Çünkü siz de tarihi metinler yazdınız. Ayfer Hanım da yazdı. Sizin için de herhalde. Bir de az önce Ayfer Hanım'ın değindiği tarihi, yani bizim edebiyatımızda tarihi alan biraz boş. Yani bugünü herkes yazıyor, günceli herkes yazıyor, son 10 yılı yazıyor. Herkes kendi hayatından yola çıkarak günü yazabiliyor ama 100 yıl öncesine, 200 yıl öncesine gitmek, oranın dilini kurmak başka ve zor bir şey diye düşünüyorum. O anlamda yazarını tebrik ediyorum. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum burada.
Buyurun.
Edebiyata gönül veren insanlar, eline kalem alanlar, zamanını, mesaisini buna ayıranlar, birçok şeyden zamanı alıp sadece buna yatırım yapanlar, yazı yazmaya çalışanlar, edebiyat dünyasında var olmaya çalışanlar. Çok zorlu bir süreç, çok zor var olunabilen bir yer. Çok şey gerekiyor, okumak gerekiyor, her şey gerekiyor ama biraz da adalet gerekiyor. O anlamda Truva'yı çok tebrik etmek istiyorum. Ben hala bu öykülerin yazarlarını bilmiyoruz. Ben bilmiyorum, hiçbirimiz bilmiyoruz. Bu çok değerli bir şey. Bir söz vardır, marifet iltifata tabidir. Yayıncılığa, dergiye ama dijital ama kağıt üzerinde olsun. Buna gönül veren insanlar çok büyük işler yapıyorlar. Edebiyat ananın öz çocukları onlar. O yüzden Sami Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Emek veren bütün jüri arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir yarışmaydı, güzel bir öyküydü. Güzel öyküler okuduk onların sayesinde. Herkese ayrı ayrı tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Şehri İstanbul yanarken Gülfidan. O zaman evet tamam. Oradan pası alayım ben o zaman sizden. Madem öyle dediniz, ben de birkaç kelam etmek isterim bu öyküyle ilgili. Söylediğiniz gibi hani okuyucuyu tarihi bir yolculuğa çıkartmanın ekstra biraz daha bir zorluğu olabiliyor. Bir de Şehri İstanbul Yanarken Gülfidan öyküsünü ben yani okurken böyle çok, nasıl diyeyim, masal ya, çok dolu dolu bir anlatım dili vardı. Yani çok ustaca bir anlatım dili verdi. Yani edebi değer olarak da böyle çok ustaca buldum açıkçası anlatımını. Ve insana tarihi bir yolculuk yaptırıp hikayeyi biraz da böyle hafif muzip bir anlatımla gözümde canlandırdı yani. Hani sizin de biraz önce söylediğiniz gibi yaşatabildi bana öykü anlatmak istediği ortamı, olayları. Dolayısıyla Bir de konusuyla ilgili de şöyle bir şeyle açıkçası benim için öne çıktı. Zeki bir kurgu diyeyim artık ya da konuda gayet zekice bir yaklaşım da vardı. Yani yapmak istediğim bir şey var ama yapmak istediğim şeyi gizlemek için de yararlandığım bir şey var. Yani burada bu dengeyi kurmak açısından çok güzel bir zeka ürünü tasarım da yapmış yazar aynı zamanda. Yani hem usta bir dille anlatılıyor, hem güzel, bunu başarabilmek çok da kolay değildir, atmosferi yaratmak. Onu da başarıyor ve aynı zamanda da bir zeka ürünü de bir fikir de ortaya koyuyor hikayenin konusu anlamında. Dolayısıyla ben birkaç yönden böyle vurucu ve başarılı buldum öyküyü açıkçası. Serhan Bey'e de söz verelim. Evet, birinci gelen öykümüzle ilgili yorumunu onun da alalım. Buyurun Serhan Bey.
Yazan kişi her kimse gerçekten çok başarılı. Kelimelerle dans etmiş resmen. Çok güzel anlatıyor. Ya profesyonel bir kalem olduğunu düşünüyorum. Artı bu şeyde bir tarihi bir dönemi anlatıyor ama başında Nedim'in dizeleri var.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yok bu şehir içre senin vasfettiğin dilber Nedim, bir peri suret görünmüş, bir hayal olmuş sana diyor. Yani o dönemi anlatıyor ama anlattıkları kurgu. Önce onun altını bir çizelim.
Evet.
Ama çok güzel anlatıyor. Yani sonuçta ben şöyle söyleyeyim, diğer öyküler de güzeldi. Ama benim için bu öykü ve diğerleri şeklinde gelişti yarışma. Çünkü ya bilmiyorum, ben çok beğendim. Kelimeler, anlatım, ifade, kurgu, her şey dört dörtlüktü bana göre. Birinciliği de hak ediyordu ve adaletli bir sonuç olduğunu düşünüyorum.
Yani arkadaşlarımız gerekli açıklamaları yaptılar.
Şunu ekleyebilirim.
Tespitler de doğruydu bana göre. Çok kimi filmlerde vardır bu, bilirsiniz. Yani bir mekanlar ve kostümler filmi gibi adeta o ortamı, o coğrafyayı yaşatan bir öyküydü. Patrona Halil İsyanı'na denk düşürülmüş. İşte bir kadının intikam duygusu, kendini bir halden kurtarma çabasıyla devam eden bir süreci anlatan ve İstanbul çok güzel tarif edilmişti.
Evet, aslında bir özgürlük çabası.
Evet, İstanbul çok güzel tasvir edilmişti. O yüzden mekanlar öyküsü diye adlandırdım. Kostümler de yine o dönemdeki işte paşaların işte giymiş oldukları körüklü çizmeler, üzerlerindeki üniformalar veya kadının giymiş olduğu kıyafetler falan üzerinden çok güzel düşünülmüştü. Çok güzel kurgulanmıştı.
Doyurucu bir öykü. Arkadaşlarımızın da seveceğine inanıyorum. Bir de yeri gelmişken şeyi açıklamak, şunu söylemek isterim. Biz biliyorsunuz şiir seslendirmeleri yapıyoruz, öykü seslendirmeleri yapıyoruz.
Evet.
Şey yapıyorum, inanıyorum bu şeyden sonra da, bu yarışmadan sonra da kimi arkadaşlarımız bu öyküleri seslendirmek isteyeceklerdir. Ve bu seslendirilecek öykülerden birisi de bu Şehri İstanbul Yanarken Gülfidan olacaktır. İnanıyorum buna.
Evet ve dilini düşündüğümüzde de çok güzel seslendirilecektir diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederim.
Hani çünkü böyle şiir gibi akan, böyle masalımsı çok güzel de bir dili vardı çünkü öykünün.
Evet.
Böyle seslendirene de keyifli gelecektir yani muhtemelen, değil mi?
Evet.